Bugün şöyle bir fırsat bulduk. Yuki'ye geldim. Henüz testi açmadılar bu motoru ama bize sağ olsunlar, hem bize hem size bir güzellik yaptılar. 900 DSX ile birlikteyiz şu anda. Valla şöyle bir tur atacağım sizin için. Hem bir bakayım nasıl bir motor, onu bir görmek istiyorum. Yani 105 beygirlik bir motoru var. Üzerinde BMW 900'ün motoru bulunuyor. Oo, fena. Devasa bir ekran. Bir sürü gösterge, üzerinde bir sürü şey var görebileceğiniz. Spor modundayız şu anda. Modlar var. Cruise kontrol var. Kör nokta uyarı ayna üzerinde var. Yani beni o kadar şaşırttı ki şimdi konuşuyorduk. Şu var, bu var. Baktım o var, bu var. Şurada yine şarj soketleri. Abi acayip ya. Yani bence var ya bu motor iş yapar ha. Ve yani şu anki açıklanan fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 600 bin liralar civarında falan. Gerçekten çok ilginç. Yani üzerinde biliyorsunuz Brembo fren sistemi falan var. Anahtarsız çalıştırma var. Biner binmez şunu hissettirdi. Acayip dengeli bir motor. Yani öyle böyle değil. Şimdi yani teknik spekleri falan yok. Çok yani ani gelişen bir durum oldu. Sis farlarımızı yakalım. Yandı mı? Üzerinde yine sis farı bulunuyor. Şöyle. Heh, şimdi yandı, evet. Sis farını yaktık. Vallahi şuradan çıkalım. Müthiş dengeli bir motor ya. Of. Abi var ya. <laughs> Gaza açtırmıyor. Fena. Valla kısa da olsa şu anı sizinle paylaşmak istedim. Oo! Gram titreşim yok. Motor fena. Kavraması müthiş. Depoyu bacaklarla kavruyorsun. Yani bu videoyu koyacağım abi. Bu videoyu koyacağım. Bu videoyu izleyin motorun. Hani bir ön izleme size. Bir teaser olsun.
Oha! Abi kafa kaldırıyordu resmen. Yani böyle bir gaz tepkimesi, böyle bir güç yok. Modlar ha şuradan değişiyormuş. Evet, Rain'i aldık. Şimdi daha tok bir sesle daha yavaş gaz tepkimesi göstermeye başladı. Bir daha alalım. Evet, Rain Road diyor. Nasıl oluyor anlamadım. Ha, şu anda Road'a geçti. Road modu. Evet, burada da yine yumuşak. Sport'a göre. Şimdi Sport'a geçti. İki kere basmak gerekiyor. Ama Sport'ta fena abi. Fena fena. Öyle böyle değil. Vallahi şimdi ben hani KTM'yi satıp bir motor arayışı içerisindeydim bu ara. Bu neden olmasın diye şu anda böyle bir şimşekler çakmaya <laughs> başladı kafamda. Hani güçse müthiş güç var ama tabii ki çok yakın zamanda bunun testini yapacağız. Hani o yönden şeyiniz olmasın. Yine bizden izleyeceksiniz. Bizim kanalımızda, Hayat Motorla Güzel kanalında izleyeceksiniz bunun çok detaylı incelemesi ve testini. Ama kısa da olsa şöyle bir içerik yapayım. Hani böyle bir fırsat bulmuşken bunu da koyayım istedim kanala. Ki sizin için de bir fikir olsun diye. Evet, şuradan şöyle bakalım. Enter. Enter. Unit. Trip reset. My res şey. Buradan geri. Ekran görüntüsü değişiyor mu diye baktım ama zannedersem değişmiyor. Yine işte ekran yansıtma özellikleri falan var diye biliyorum bunda. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama dengesi ve gücüyle şu anda beni benden aldı. Onu söyleyebilirim. Ha, kamerası da var bunun, evet. Şurada fotoğraf çekmek için ondan emin olamamıştım. Şurada çakmak girişi. Şuradaydı. Hem Type-C hem normal USB girişi var. Abi işte kullanmayınca, dışarıdan bakınca bir şey anlamıyorsun ama kullanınca bambaşka bir şey çıkıyor karşına. Baktığınız zaman yani bir BMW kalitesinde bir motor diyebilirim şu an, hani kütük yapısı falan. Zaten üzerinde BMW 900'ün motoru var. Abi yani şu an var ya, gazı açmaya korkuyorum.
Oo. Şu şeyi ha evet bak abi şimdi geliyor mesela motor. Bak yakıyor şu anda. Motor var. Kör nokta, ölü nokta, kör nokta uyarısı. Yani şu bile acayip ha. Bu arada elcik ısıtma, koltuk ısıtma. Yani böyle bir motor. İnanılır gibi değil. Çinliler vallahi bu işi bitirmişler. Voge gerçekten hani benim inandığım bir markaydı. Yine bizi yanıltmadı abi bu motosikletle. Fena. Yine ayarlanabilir amortisörleri görüyorum önde. Bu arada yani ayaklarım parmak ucu değil, böyle ön ayağa falan basıyor. Gayet rahat. Bir de yani motorun dengesi acayip. Bak amortisör şeyi de var. Gidon amortisörü de var. O da güzel. Acaba yeni motorumuzu bulduk mu? <laughs> Neyse dostlar, yani böyle bir kısa paylaşım yapayım istedim. Hani bunu böyle deneyimlemişken sizle de paylaşayım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun ve bildirim uyarılarını açın diyorum. İşte hayat motorla güzel abi. Motorla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.